Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft çekiyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle en son madene gitmiştik hatırlarsanız ki. Madene falan gittik. Çiftlik yapacağım diye düşünmüştüm. Çiftliği bugün yapmayacağım arkadaşlar. Bugün sizler de işte beklediğiniz an geliyor arkadaşlar. Şurada bir tane yağmacı kulesi var. Görünüyor mu bilmiyorum sizde. Ben görüyorum hatta, bak şurada artık. Heh, artık bayağı bildiğin görünüyor. Orayı basacağız arkadaşlar. Ve hiçbir ekipmanım yok. Eğer orayı gerçekten kazanırsak o kuleyi savaş kulesi yapacağım arkadaşlar. O kuleyi kendim sahipleneceğim. Bakalım. Göreceğiz. Şu an çok kasıyor ama. Arkadaşlar bakalım o kuleyi bastığımızda ne olacak? Çok ağzıma sıçacaklar gibi duruyor ama. Evim gözüküyor mu? Gözüküyor. Ha. Dur şimdi. Oo, çok fazlalar. Çok fazlalar. Tek tek çekmem lazım. Tek tek çekmem lazım. Tek tek. Gel. Gel amına kodum gel. Gel. Ha. Aha, sıçtım. Ne oldu lan? He? Ne oldu? Ebenin. Tamam. Güzel. Bekleyelim. Gelemezler değil mi? Ha. Oğlum, bir üst katında bir şey var mı? Ne var burada? Anlamadım. Buradan yiyor muyduk lan? Ölürsek ölürüz abi. Ya!
Abi. En sonki maden bölümünde ağzına sıçayım o oyununda zaten. Abi zombi geldi kovaladı ya. Yanlışlıkla kömürü kazdım. Allah belasını versin böyle Minecraft bölümlerinin. Minecraft falan çekmeyeceğim ya. Al şunu. Şu kaydı şöyle çek. Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı kafayı. Neyse. Ben köy aramaya çıkıyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir bölüm madende ölüyoruz, bir bölüm şeyde ölüyoruz. Anasını sıçarım ben böyle oyna ya. Ben bitiririm sandım. Açarım o kutuyu sandım. Adamlar ağzıma sıçtı. Ben köy arayacağım. Allah. Hiç gelmediğim bir yerler ya. Ben evi nasıl bulacağım ki? Tip falan da yapacağım kendime daha, Minecraft tipi. Minecraft falan çekiyoruz da abi. Yani Minecraft bu aralar sık çekemiyorum arkadaşlar. İyi ki de sık çekmiyorum yani. Ben böyle her gün kafayı yiyemeyeceğim. Sıcak yaz günlerinde zaten. Hayvan gibi sıcak arkadaşlar burası. Sizin yaşadığınız yer nasıl? Ben Bayramiş'te yaşıyorum, hayvan gibi sıcak. Taşınacağım zaten buradan. 10 gün sonra falan. Ben yanıyorum abi her gün. Ben her gün size video çekiyorum, yanıyorum hem de. Uf, yatarak bari birazcık da oynayayım. Video falan stopluyoruz anasını. Video çekmek de öyle kolay değil abi. Taşınma falan, yaz sıcağında video. Şunlar al ya. Şunlar bayağı işe yarıyor. Hiç gelmediğim yerler. Ben buradan evi nasıl bulacağım abi? Yani. Ormanda falan mı hayatta kalacağım ben? Tamam ya. Buluruz yolu. Şuradan gittik. Şuradan geliriz işte. Neyse. Yiyeceğimizi yedik falan da. Saçma bir bölüm yani bu. Bu bok gibi bölüm. Yağmacı Kulesi'ni arkadaşlar başka bölümlerde basarız. Şimdi basamadım. Biraz bir şey... Kurt. Yanımdan geç, boş ver.
Hiç bulaşma. Bence eve dönelim. Evin yolunu ben biliyorum buradan. Gidiyorsun işte. Ha bak, yeşillikleri gördük. Evin yolunu biliyorum oğlum ben. İşte geldik. Tamam tamam ya. Biliyorum abi ben. Yani söküyorum. Ya abi çok zor bir şey değil. Suyu takip edeceksin işte. Bak eve geldik. Bak görüyorum ben, görüyorum bak. Yuvarlığa bakın. Allah Allah. E benim. Neredeyiz lan biz? Ha. Abi çiftliği falan da yaptık da bok gibi bölüm oldu ya. Evet arkadaşlar, bok gibi bir bölümünün de sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. 3 like gelsin anasını bu videoya. Like falan da çok az istiyorum. 4 like gelirse ne yapacağımı söyleyeyim mi? Bir günde 2 video atacağım. Yok 4 az. 5 like gelsin, bir günde 2 video atacağım. Bunu attıktan sonra 5 like gelsin. Atacağım abi. 24 saat geçmeden atacağım. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Sizi seviyorum. Görüşürüz.